Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Oğuz Birliği'ni kurmaya devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Şu sesi bir kısayım, zaten gereksiz. Hadi. Tamam. Şimdi nereler almıştık biz? Tamam. Şu uçağı düşür. Bulgar'a düştü. Şimdi ordumuzu azıcık güçlendirerek nükleer bombalarını alalım. Ceddin deden neslin baban. Ceddin deden neslin baban. Şimdi bakalım fethedebileceğimiz küçük güçsüz yerler var mı? Orduları pek çok zaman. Şimdi petrol zengini bir ülke fethetmek isterim ben şimdi. Ya, Kuveyt olabilir. Bir bakalım ordumuza şimdi güçlü mü? Azıcık daha güçlendirsek iyi ama şu an Kuveyt almak istemem. Azıcık daha büyük ülkeler istiyorum ben. Bakıyorum. İspanya. Bu arada seninle hesaplaşmamızı unutmadım. Şimdi Tunus almışız zaten. Bir Avrupa'ya bakalım. Yunanlar, Bulgur pilavı, Sırplar, Karadağ'la Bosnakları almak isterim ben. Ceddin dede, neslin baban. Orduları pek çok zaman. Ayakkabıcılık tamam. Şimdi ülkemiz bayağı bir gelişmiş. Karadağ'ı da alalım. Ceddin deden neslin baban. Dur dur dur. Bak bak üstteki ekonomiye bak be. Şu an Arapları aldık ya. Arap ülkelerini aldık. Arap ülkeleri sayesinde bayağı bir paramız oluyor. Petrol zengini oluyoruz yavaştan. Karadağ alalım.
Hadi. Ceddin deden neslin baban. Ceddin deden neslin baban. Hep kahramandı. Alüminyum. Tamam, alüminyum. Bak şimdi 10 saniye bir saysam dünya zengin olurum. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şimdi bakalım ülkeler neler almışız. Oo. Bir Amerika ülkelerine bir baksak iyi olabilir. Şimdi bakalım. Bir dakika dur. Moğolistan bizim miydi? Ha, bizimmiş. Tamam, kömür ihracatımız var burada. Afganistan'da almak isterim. Ama savaş olarak değil. Turan Birliği'ni kuruyoruz ya. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Tamam, burada üzüm. Çok severim. Ama içindeki şeyleri değil. Tamam. Oo, Afganistan. Düşman. Tamam. Tamam, şimdi bir Amerika ülkelerine bakalım. Güçsüz bir tane var mı? Kanada. Atiba ülkesi. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Tamam, neredeyse her yeri öğrenmişiz. Biraz Amerika'dan Honduras. Honduras alalım. Honduras alacağım. Ülke. Tamam, yeneriz bence. Hadi. Jamaika alalım sonra. Olursa tabii. Panama'da alırız sonra da. Ay, ülkeyi geliştirmeyi unutmuşum ya. Biraz. Neyse. Şimdi yerel orduyu biraz güçlendirelim. Burada ne satıyoruz? Kazak. Tamam, kazaklarımızı da satıyoruz. Abicim dünyanın en... Amerika'yı geçtik. Dur, Amerika'da uçak düşürmek istiyorum. Depremzedelere hiç yardım yapmanız. Biz size o kadar yardım ediyoruz da siz hiç. Şimdi başka düşman ülkelerimizi alabilmek için orada ordu, gizli bir ordu yetiştirelim.
Şu orduyu da biraz güçlendirek. Hemen be. Tamam. Japone tamam. Piyade silahları tamam. Zırhlı silahlar tamam. Uçak. Uçak. Tamam. Savaş araçları. Tamam değil. Ezan okunuyor o. Tamam. Bence bu kadar olur ya. Şimdi arkadaşlar fethedilecek Kuveyt. O biraz güç değil. Biz niye fakirleştik böyle? Ha doğru. Parayı çarçur ettik. Şimdi İsviçre. Oh. Alman. Şimdi birazcık da Avrupa'dan ülke fethetmek istiyorum. Hırvatistan hayır. Slovenya. Slovenya. Şimdi arkadaşlar ordumuz bayağı bir güçlü oldu şu anda. Özbek. Şimdi bakalım. Şunu da şuraya da patlat. Bir de Afrika'ya bakalım. Tamam. Sedonya, Somali, Malawi. Amerika'dan birazcık daha toprak istiyorum. Şuraya savaş açalım. Afganistan savaş başlatmış ama yenilmiş maalesef. Tamam. Ordumuzu azıcık daha hemen güçlendirek. Şu anda düşmanları bayağı bir ezdik, geçtik. Başarılı bir şekilde, tamam. Gömlek. Tamamdır. Yerel ordu. Ona da tamamdır. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Haritamızı gösterir. Türkiye haritamızı baştan sona göstererek videomuzu bitirelim. Bir videonun da, bu arada kırmızı yerler Türkiye. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz... Ya bak Katar. Bak göstereceğim lan ben sana. Bitirdim lan seni. Sen nasıl da askerlerimize öyle karşı çıkarsın da.
Ya of. Lan Katar lan. Öldüreceğim seni. Bak gücün. Arkadaşlar bu videoyu Katar'dan intikam almadan bitirmiyorum lan. Bitirmiyorum Katar'dan intikam almadan. Katar'mış. Senin o kafanı ezeceğim vallahi. Bir dakika. Şimdi Katar'ım. Geberteceğim seni. Savaş araçları. Nükleer atmak istiyorum. Biraz güçlenelim, 10 saniye sayayım bir. Ya eskiden hep Katar'dan alıyorduk parayı. Savaş araçlarından da alalım. Arkadaşlar her like Katar'a bir Osmanlı tokadı. Bakalım. Hatta arkadaşlar ben ne yapacağım söyleyeyim mi? Katar'ımıza. O nükleer bombasından atacağım lan. Atacağım lan. 5 tane aldım. 6 7. Kafanıza uçak düşsün. Şimdi. Şunlardan da al. Şu savaş araçlarından da tam yapalım be. Şimdi yedim lan seni Katar. O da son gülüşün olsun.
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bye bye. Bu arada hemen ülkemizi gösterelim. Böyle. Tamam, kapatıyorum. Daha fazla ülke saldırı.